Merhabalar herkese. Bu akşam Astor'la birlikte olacağız. Astor'da son durum ne? Gelin hep birlikte bakalım. Başlamadan önce bu videoya abone olarak ve beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda başka hangi şirketi incelememi istiyorsunuz bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu defa video içeriğimiz biraz daha farklı olacak. Sadece teknik analiz üzerinden gitmeyeceğiz. Bilanço üzerinden gideceğiz. Özellikle Astor'un bilançosunu incelememi çok istediniz. Twitter'da çok fazla istek vardı bununla ilgili. Gelin hep birlikte bakalım. Başlar başlamaz gözümüze ilk çarpan şey Astor'un 2023'ün ikinci çeyreğinde %151 oranında net dönem karını arttırdığını görebiliyoruz. Ama bundan bence daha önemli olan kısım faiz amortisman vergi öncesi kar, yani FAVÖK. FAVÖK karının, kabaca FAVÖK'ün %136'lık bir gelişim göstermesi gerçekten harikulade, bence net dönem karından bile daha önemli bir veri. Son zamanlarda Astor'un fiyatının neden 50 liralardan 120 liraya geldiğini açıklayan bir bilanço. Birçok şirketin burada bu ekran görüntüsünü alıp bakıp Astor bunu nasıl başardı, biz hatalarımızı nasıl düzeltebiliriz, Astor neyi yaptı, onların hepsinin notunu alıp kendi şirket yönetimlerinde gerçekten bunun tartışmaları gerekiyor. Astor'a baktığımızda net borca bakıyoruz arkadaşlar. Eksi %25 gerçekten alkışa hak ediyor Astor. Yani net borcunu şu enflasyonist süreçte %25 düşürmeyi başaran bir şirkete şapka çıkartmak lazım. Gerçekten güzel. Duran ve dönem varlıklarında arttığını görüyoruz. Hatta duran varlıklarının neredeyse 3'te 1 oranında arttığını görüyoruz. Evet, detaylı bir şekilde bilançoya baktığımızda hemen burada görebiliyoruz. Nakit ve nakit benzeri varlıkların %24 arttığını görebiliyoruz. Pardon, 2020, evet, %24 arttığını. Hemen daha detaylı bir şekilde baktığımızda bilançoya nakit ve nakit benzeri varlıkların %24 arttığını görüyoruz. Finansal yatırımların %40 azaldığını görebiliyoruz. Ticari alacakların %32 arttığını görüyoruz. Bu da ne demek? Gelecekte ilerleyen günlerde de bunlar nakit olarak şirkete dönecektir. Hemen stoklarına bakalım. Stoklarında %17 arttığını görüyoruz ki çok güzel bir şey bu. Bu enflasyonist süreçte ana öz kaynaklara baktığımızda %23'lük bir artışı görebiliyoruz. Burada çok daha detaylı veri var. Siz de incelemek isterseniz Fintables üzerinden ücretsiz olarak buraya erişebilirsiniz. Bu sponsorlu bir içerik değil. Ben kullanıyorum. Size de kullanmanızı tavsiye ederim. Gelin hep birlikte biraz da teknik kısmına bakalım Astor'un. Ve son olarak da sektöründeki ürünlerle rasyolarını kıyaslayacağız videonun devamında. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sektör kıyaslaması çok önemli. Son 12 aylık süreçte 7x yapan, 6 aylık süreçte işte 3.5x yapan bir üründen bahsediyoruz. Tekniklere baktığımızda bütün osilatörlerimiz neredeyse al gösteriyor. Günlükte ve haftalıkta da 10 al sinyaline karşı 1 saat sinyalimiz var. 4 saatte yine benzer şekilde olduğunu görüyoruz. Peki teknikte ben daha önce neler söylemiştim?
Astor'da incelememizi Mayıs ayında yapmıştık ve demiştim ki 38 ile 42 lira uzun vade alımıydı. Ben de bu bölgelerden aldım. Daha sonra yaklaşık 2x görünce sattım. Ben karıma bakıyorum. Elinde Astor tutanlar varsa halen tebrik ediyorum. Burada bize RSI ve ADX zaten A sinyallerini üretmişti. Devamında neler olmuş? Gelin hep birlikte play tuşuna basarak görelim. Devamını görmemiz için şöyle ilerletmemiz lazım. Biraz daha grafiğimizi. Haydi TradingView ve neleri görüyoruz? 94 liranın üzerine yerleşen Astor'un 120 lirada olduğunu görüyoruz ve bir sonraki Fibonacci direncinin ise 138 lirada olduğunu görebiliriz kabaca. Burayı da Astor'un ziyaret etmesi içten bile değil. Ancak unutmayalım ki hep böyle dikine bir yükseliş söz konusu değil. Şu Fibonacci'mizi bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi burada bir düşen trendimiz vardı. Bunu kırmayı başaran Astor yatay bir akümüle süreci geçirdi. Her zaman bahsettiğimiz gibi bu akümüle sürecinde ürünü tutmayı başaranlar karlarını gayet güzel bir şekilde aldı. Şu anda da indikatörlerimiz hala tut sinyali üretiyor diyebiliriz. Ancak gördüğünüz gibi RSI'da bir düşen trend söz konusu. Yani kısa vadede bir geri çekilme söz konusu olabilir. Buradan itibaren fiyat yükselirken RSI'da bir düşen trend, negatif uyumsuzluk söz konusu ama Astor şu an FOMO ile birlikte bayağı güzel ilerliyor. 4 saatlikte durum bu şekilde. Günlüğe az sonra bakacağız arkadaşlar. Hemen günlüğe bakacak olursak RSI yani 75 puan üzerinde ilerliyor. Şu çizimlerimizi kaldıralım. Hemen haftalığa bakalım. Haftalıkta da RSI yani yeni oluştuğu için normal. NRVG indikatörümüz ise sat sinyali üretiyor haftalıkta. Yani bir geri çekilme bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Çünkü yükseldi, düştü. Bakın hemen şöyle gösterelim. Ürünümüz yükseldi, ardından düştü ve tekrar yükseldi. Henüz bunun düzeltmesini yapmadık. Kabaca bir düzeltme bekleyecek olursak o da bizi nereye götürür? Eğer burası tepe noktaysa ki çok da güzel oluyor yani 86 liraya kadar bir geri çekilme müthiş sağlıklı duruyor. Buna piyasa yapıcılar izin verecek mi? İlerleyen günlerde göreceğiz. Ama RSI'da negatif uyumsuzluk 4 saatlikte ve günlükte söz konusu. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Ben burada şu bölgenin kuvvetli bir destek olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bu da bize 80-85 lirayı işaret ediyor. Hatta 80-87 lira diyelim biz buna kabaca. Buralara kadar bir geri çekilmenin sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu videoyu hazırladığım tarihte 10 Ağustos, unutmayalım. Gelin hep birlikte son olarak sektördeki diğer ürünlerle cari oranlarını kıyaslayalım. Smart Güneş'e baktığımızda FK oranının 169 olduğunu görüyoruz. Ürün ne kadar aşırı alınmış görebilirsiniz.
Alfas'a baktığımızda Alfa Solar Enerji'de fiyatın kazancı oranının 40 olduğunu görebiliyoruz. Defter piyasa değeri defter değerine oranına baktığımızda 28 olduğunu görüyoruz. Peki Astor'a baktığımızda burada BRLSM hariç neredeyse en ucuz şirketlerden biri olduğunu görebiliriz Astor'un. Hemen baktığımızda hızlı bir şekilde Astor'un 43 FK oranı varken piyasa değerinin defter değerinin oranı 19, FD'nin FAVÖ oranının ise 38 olduğunu görebiliyoruz. Burada hızlı bir şekilde ağırlıklı ortalamaya baktığımızda da sektör ortalamasına aritmetik ortalamanın 66 olduğunu görüyoruz. Astor'un ise 43 nispeten daha ucuz olduğunu görüyoruz. Tabi diğer ürünlerle baktığımızda enerji sektöründe aşırı alım, o pohpohlanma, şişme ve benzeri şeyler düşünebiliriz. Ama bunları incelerken sektör ortalamasının altında kalan şirketlerinde nispeten diğerlerine göre daha ucuz olduğunu unutmamak lazım. Benim tavsiyem size buranın ekran görüntüsünü alın, tutun ve yatırımlarınızda kullanmayı unutmayın. Buraya kadar söylediğim hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar belirterek videoyu tamamlıyorum. Bir sonraki içerikte görüşene kadar hoşça kalın.